Sevgili dostlar, merhaba. Bugün biraz kısa konuşma niyetindeyim. Başlığımızdan da anlarsınız yani konumuz çünkü çok derin bir konu değil. Konumuz aslında çok insiyaki bir konu. TÜRKLER IRKÇI olursa ne olur? Şimdi ben evvela şunu söylemek istiyorum. Irkçılığı ben çok yanlış ve sorunlu bulurum. Yani şöyle, benim kafam çok bilimsel çalışır arkadaşlar. Mesela şöyle dersem, benim ırkım seninkinden üstün dersen ben bunun somut delillerini isterim. Ve buradan baktığınızda yani öyle bir kategorik bir üstünlük, alçaklık söz konusu değildir. Ama bir de şöyle bir ırkçılık var. Yani bir yapı, bir kimlik tehdit altındaysa bu kimliğe tutunup bunu savunma. Bu ırkçılık o ırk üstünlükçülüğüyle aynı ırkçılık değil. Bunda çok bir sorun da yok. Bir de lazım olduğu için ırkçılık yapmak gerekebilir. Yani insanlara ırkçılık yapmalarının sonunda ne olacağını göstermek için bir nevi ilaçlar şeydir ya, bu aşılar falan. Hafif güçten düşürülmüş virüs. Vücudun o virüsü verirsin ve vücudun ona bağışıklık sağlamasını temin edersin. Bunun gibi düşünün. Etnikçiler var ya, Kürtçüler daha doğrusu, yani diğer etnisitelerinde böyle bir arayış da yok. Kürtçüler Kürt kimliğini bir etnik kimlikten çıkarıp bir ulus ve millet kimliğine dönüştürmek istiyorlar. Dönüştürmek istemelerine de itirazım yok bu arada. Bunu isteyebilirler, böyle bir hakları var. Bu manada itirazım yok. Ama benim de buna karşı çıkma hakkım var yani. Bunu unutuyorlar. Zannediyorlar ki yani böyle bir hakları var, tamam evet bunu talep edecekler. Biz de aa tamam diyeceğiz. Ha şimdi Atatürk'ün sözü geliyor aklıma ya, bu tarz şeyler abiciğim ilimin sonucudur diye, bir müzakere sonucudur diye verilmez. Yani birileri de sana karşı çıkacak. Çünkü bu artık çatışmacı bir pozisyondur. Sen bana diyorsundur ki benim seninle ortak bir kimliğim yok. Ben kendime bir yol çizeceğim. Bunu dedikten sonra benim senin iyiliğini düşünme hakkım da yoktur. Yani şöyle bir şey de, aa Kürtler çok haklıymış o zaman şöyle. Böyle bir şey de yok. Zaten haklı da değiller. Bu ayrı mesele. Yani konuşacak olursak diyelim ki Kürtçü dese ki gel bunu ekran önünde tartışalım, tartışırım da. Hiç geri çekinmem bundan. Yani bir Türk milliyetçisi için herhalde en kolay tartışma bir Kürt milliyetçisiyle yapılır. Hani çok da böyle güzel goller atarız. Mesela daha önce de birkaç kere oldu. Türkiye'li kavramını savunan bir arkadaşla ekran önünde tartışmıştık. Yani çok aslında zayıf bir tartışmaydı. O yüzden ben de arzu ettiğim argümanları da kullanamadım. Kafamda var birkaç kişi. Onlarla üçüncü bir tarafta. Yani burada ben ev sahibiyim. Hani şöyle bu arada şeyi sağlarım. Bir tarafsız ortamı sağlarım da hani yakışık almaz ya da inandırıcı olmaz belki. Her neyse üçüncü bir tarafta böyle bir tartışma yapma niyetim de var. Her neyse şimdi bunu bir göstermek gerekiyor insanlara. Yani Kürtçülük yaptın, tamam mı? İş aradığında o zaman birileri lan bu Kürt mü değil mi dediğinde ne olacak? Kürtçülük yaptın ve bu etnik kimliğini, ulusun içerisindeki ve ulusun kayıtsız kaldığı etnik kimliğini. Bakın kayıtsız kaldığını çok net söylüyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nde yasalar önünde herkesin Türk olması etnik kimliğe kör kalmak demektir.
Herkesin Türk olması demek yasalar önünde herkesin eşit vatandaş olması demek. Sen etnik kimlikler üzerinden bir manzume yaratmaya çalışırsan asıl o zaman eşitsiz vatandaş olacaksın. Türkler sana iş vermediğinde, Türkler senden alışveriş yapmadığında, çünkü sen hep kendi çıkarına çalışıyorsun. Sen hep kendi ajandanı önceliyorsun. Senin ajandanda bana dair hiçbir şey yok. Olamaz da çünkü sen benimle ortaklaştığın kimliği, yani Türk kimliğini reddediyorsun. Bakın kendi hikayemden örnek vereceğim. Benim öz dedem, annemin babası Kafkasya doğumlu arkadaşlar. Doğum yeri Kafkasya yazıyor. Buraya getirildiğinde daha bir bebekmiş. Ve çok geç gelmişler. Diğer Çerkeslerden daha geç gelmişler Türkiye'ye. Dil bilmiyorlar, Türkçe bilmiyorlar. Ve gelir gelmez de aslında çok kısa bir süre sonra babası ölüyor. Yetim kalıyor çok küçük yaşta. Daha sonra kendisi de maalesef yine genç yaşta vefat ediyor. Benim dayılarım reşit olmadan yetim kalıyor arkadaşlar. Düşün, hiç akrabaları yok burada. Bu arada annemin ailesi ciddi soykırıma uğramış bir aile. Yani hiç erkek soyu kalmamış neredeyse. İşte birkaç bebekten türemişler. Hiç akrabaları yok. Tutunacakları bir dal yok. Toplumda hiç böyle referansları yok. Yani falancayı tanırız, filancaya gideriz. Tarikatları yok, onları yok, bunları yok. Bakın bir dayımı asker yaptı bu millet, tamam mı? Bir dayımı bürokrat yaptı. Bu ikisi de şerefleriyle Türk milletine hizmet ettiler. Kimse onlara sen Çerkez misin diye sormadı. Onlar da kimseye sormadılar. Onlar da mesela Çerkezcilik yapmadılar. Birisi Türk Silahlı Kuvvetlerine, diğeri Merkez Bankası'na hizmet etti şerefleriyle. Bu millete bir nevi borçlarını da ödediler. Şayet Türkiye mesela böyle multikulti ortamı olsaydı, o Türkçe bile bilmeyen, zavallı, yetim kalmış, yani bire kadar kırılmış aileden böyle bir hikaye çıkmayacaktı. Ne oldu? Bunlar vatandaşlıklarını aldılar. Türklerle işbirliği yapan bir toplum oldukları için, Türklerle karşılıklı bir kader birliğine giriştikleri için o vatandaşlığı aldılar ve Türkiye'deki ulus devlet yapısı o vatandaşlığı verdikten sonra gerisini kurcalamadı. Sadece neyi kurcaladı? Sınav yaptı, sınavı kazananı aldı. Bunlar kazandılar ve sınavın hakkını verdikleri için güzel bir hayat yaşadılar. Bu arada güzel çocuklar yetiştirdiler. Şimdi de çocukları millete hizmet etmeye devam ediyor. Teyzelerim okumamış. Bu arada bir tek annemi okutmaya kalkmışlar. Annem de ülkücü olmuş da. Teyze çocuklarım, diğer kuzenlerim yine çoğu asker oldu. Türk milletine, Türk ordusuna hizmet ettiler. Bir zamanlar gazetelerde okuduğunuz kahramanlar benim kuzenlerim de arkadaşlar. Nasıl mümkün olabildi bu hikaye? Bugün onlara sorsak çok mutlular. Yani hani şöyle çok mutlular. Hepimiz gibi hayatlarında sorunlar falan vardır ama bir soylarından ötürü, kimliklerinden ötürü bir ayrımcılığa uğramadılar. Anlatabildim mi? Bu hikaye yalnızca Türkiye'de mümkün olabildi. Bu hikayenin farkında olan bir aileden geliyorum ben. Yani ulus devletin sana aslında ne tür bir eşitlik ve medeniyet kapısı açtığının farkında olan bir aileden geliyorum. Bu yüzden örnek verdim. Yarın mesela Türkler de madem öyle yapıyorsunuz biz de illerde komiteler kuruyoruz, yeraltı örgütleri kuruyoruz, Kürtleri taciz etmeye başlıyoruz. Kürtlerin efendim Ticaret yapmasını, iş yapmasını engellemeye başlıyoruz dediklerine ne diyeceksiniz? Siz yaptırmıyorsunuz çünkü. Bakın bir dosya haber yaptım. Geçen de konuştuk. Yeniden şey yapmaya, linkini vermeye lüzum yok. Orada anlattım. Bir belediye başkanı, bu arada çok ciddi Türkmen yerleşimi olan bir bölgenin belediye başkanı. Diyor ki şehrimizde işte Kürtler var. Ben vaktiyle diyor onlar buraya göçtüğünde arabamla onları yerlerine götürmüştüm. Yani ta o zamandan onlara hizmet etmiştim. Bugün de işte Doğu Anadolu ile Yardımlaşma Derneği kurmuş olmalarından mutluyum. Bunu diyebiliyor. Aksi orada oluyor mu? Biz Kaan Gökalp'i çıkarmıştık. Kulağı çınlasın. Çok severim Kaan abiyi. TamgaTürk ekranlarında şeyi anlattı. Doğu Anadolu'daki Türkleri anlattı. Doğu Anadolu yalnızca Kürtlerden de ibaret değil. Güneydoğu Anadolu'ya da. Buralarda Türk soylu, etnik olarak Türk soylu. Hani hiç şeye girmeden, işte Aleviler aslında Kürtleşmiş Türklerdir falan hiç buna girmeden. Basbayağı Türkçeden başka dil bilmeyen ve etnik olarak kendisini Türk olarak tarif eden, başka bir kimlik de bilmeyen insanlar var. Bu insanlar özellikle çözüm sürecinde ne sorunlar yaşadı orada? Üstü kapalı bir soykırım yaptı bölgedeki Kürtler AKP işbirliğiyle onlara karşı. Şimdi aynısını Türkler size yaptığında ne olacak? Mutlu mu olacaksınız? Yani siz ayrı, biz ayrıysak, artık ortada bir ulus kimliği yoksa. Bak üst kimlik, alt kimlik demiyorum. Üst kimlik, alt kimlik bir tuzaktır. AKP'nin bulduğu bir tuzaktır. O zamanlar böyle Mümtazer falan gibi tiplerin inşa ettiği bir AKP tipi neşriyat vardı, müktesebat vardı. Onun kalıntısıdır. Ama esas olan şu abicim, millet kimliği başkadır bak. Ulus kimliği başkadır, etnik kimlik başkadır. Başka başka mesela diğer taraftan benim bir etnik kimliğim de var. Oradan da örnek vereyim. Avşarlar. Avşarlar basbayağı bir Türk boyu. 24 Oğuz boyu deriz ya, 24 Oğuz boyundan birisinin ismi Avşarlar ve boy adını hala yaşatıyorlar. Bu kadar Türkler. Çok yakın zamana kadar göçebe yaşıyorlardı. Benim dedem 90 yaşını geçti, gözü hala göçmekte bu arada. O kadar Türkler. Osmanlı biliyorsunuz işte bizi iskan etti. Biz de Ferman Padişah'ın dağlar bizimdir dedik. Hep dağ bölgelerine iskan olduk. Bakın babam okuma yazma bilmeyen bir babanın çocuğu. Yani dedem askerde öğrenmiş okuma yazmayı. Ama öğretmen oldu. Nasıl oldu biliyor musunuz? Ulus bunu da sağladı. Bak yani hadi Çerkezlerden örnek verdim. Türk altı bir etnisiteden örnek veriyorum arkadaşlar. Yani yine Türk olan bir etnisiteden örnek veriyorum. Sarız benim memleketim yokluk bölgesidir. Yani Avşarlar oraya iskan edilmeden önce de iyi bir yer değilmiş orası. Doğru dürüst yerleşim olan bir yer değilmiş. Dağlık, yani benim köyüm 1800 küsur rakımda arkadaşlar. Yolları kapanır, hiçbir şey bitmez. Ben mesela eşimin memleketine gidiyorum. Başaklar böyle, bizim başaklar dizine zor gelir. Ağustos'un sonunda biçersin. Öyle bir coğrafya. O coğrafyanın cemaat, aşiret değeri yok arkadaşlar. Bu ne demek? Şimdi bu postmodern multikulti sistemi aslında yeniden emperyal sisteme dönüştür. Ne kadar kalabalıksın o kadar güçlüsün anlamına gelir. İşte 50 bin müridin var, güçlüsün, müridin yok, güçsüzsün anlamına gelir. Toptan toptan kimlikler üzerinden tanımlanır. Kompartımanlar üzerinden tanımlanır. Kürtçülerin arzu ettiği federalizm böyle bir zihniyet. Şimdi o kıstastan bakınca benim köyüm ve civarı, o avşarların meskun olduğu bölge dikkate alınacak yerler değildi. Zaten kimse de dikkate almıyordu.
Ne bir yatırım vardı ne bir şey vardı ama ulus olduğumuz için, dolayısıyla her birimiz eşit birer vatandaş olduğumuz için ne yaptı devlet? Benim köyümün kuş uçuşu 50 kilometre kuzeyine bir okul yaptı. Öğretmen okulu. Eski köy enstitüsü babam zamanında öğretmen okuluna dönüşmüştü. Babamı babaannesi sırtında taşıyarak götürüyor oraya. Okusun diye evladım. Hani oradan bir hikaye çıksın diye. Yürüyerek gidiyor, kadıncağızın halini düşün. Orada okudu, ne oldu? Babam okudu, amcam okudu, işte babamın dayısı orada okudu. Hani bizim civarda bu arada şeydir, Avşarlar'da, o nesilde iki meslek vardır. Ya öğretmendir ya astsubaydır köyün dışına çıktıysa. Çünkü kuzeyinde bir öğretmen okulu var, bir de belki 70 kilometre güneyinde de astsubay okulu var Adana tarafında. İkisinden biriyle bu insanlar şeye çıktılar, düze çıktılar, hayatları değişti. Bugün benim yaşadığım hayatla, bizim köyde genç kalmadı gerçi ama hani bizim civardaki köylerde benim yaşıtım olup kalanların hayatının arasında korkunç bir fark var. Korkunç demeyeyim yani, çok büyük bir fark var. Bu farkı sağlayan da ulus devlet oldu. Yani biz oy deposu değildik Avşarlar. Zaten soyumuz kırılmıştı. Zaten dağın başında yaşıyorduk artık, yani bitmiş tükenmiştik ama dedi ki buraya da getireceğiz. Hani o vardır ya, orada bir köy var uzakta. O Cumhuriyet'in kuruluş yıllarındaki ulus devlet bilincinin özetidir o şarkı. O şarkı yani bir dalga geçme şarkısı değildir. O şarkı hafife alınacak bir şarkı da değildir. O oradaki uzaktaki hiç gidilmeyen köyü bile kendisinin kardeşi gören, kendisinin aynısı gören insanların şarkısıdır. Ben o insanlar sayesinde bugün olduğum insan olabildim. Benim iki taraftan da hem anne hem baba tarafından soyum kırıldı arkadaşlar. Hem anne hem baba tarafından ben yetimlerin soyundan geliyorum. Ölmesi için dereye atılmış insanların soyundan geliyorum ben. Ve bir şekilde ulus devlet sayesinde o kadar düşmelerine rağmen o yılları düşünün. Babasız olmak ne demek ya? Mesela kocasız olmak ne demek? Kocası ölen kadına kötü gözle bakarlar arkadaşlar. Doğruya doğru. Yani inkar edecek değiliz değil mi bunu? Bu arada kısa konuşacak dedik ama uzun konuşuyoruz. Çünkü bu her şeyimi borçlu olduğum düzenin kurtarabileceği, hayatını bambaşka yapabileceği başka bahadırlardan esirgendiğini görüyorum. Üstelik başka başka bahadırların anne babaları sebebiyle, onların eliyle kendi çocuklarına kumpas kuruyor bunlar. O kadar düşmelerine rağmen kocasız kalan dul kadınların başına iş gelmedi. Yetim kalan o küçük çocukların başına iş gelmedi. Tamam mı? Bir şekilde güç bela da olsa, fakirlik içerisinde de olsa büyüyebildiler, aile kurabildiler ve çocukları tek şartla, bak tek şartla sınav yapıp kazanılması suretiyle bir yerlere girdiler. Bugün bir tarikattan belge getirmeden girebiliyor musun? Benim babamın hep bir gün şeyini de fotoğraflarını getireceğim, hep örneğini veriyorum denk geldikçe. Bir öğretmen okuluna girerkenki fotoğrafı var. Böyle bir köylü çocuk arkadaşlar. Üstü başı pejmürde falan. Bir de mezun olurken fotoğrafı var. Böyle bir delikanlı, yakışıklı, uzun boylu, özgüvenli falan. Ama bunu bu sağladı. Biz buna borçluyuz ve ileride başka bahadırlar da böyle olacak. Yetim kalacaklar, güçsüz kalacaklar. Toplumsal hem beşeri sermayeleri olmayacak hem sosyal sermayeleri olmayacak. O bahadırların bir sınava girip eğer kafaları çalışıyorsa yahut eğer emek verip ders çalışabiliyorlarsa, emek verip bir şeyler öğrenmeye niyetleri varsa doktor, hakim, mühendis olabildiği sülalem dolu bunlarla benim artık. Yani İki nesil önce hayal edilemeyecek sıfatlar dolu benim sülalemde. Genel müdürü var, mühendisi var, doktoru var, komutanı var, paşası var, efendim hakimi var, savcısı var. Bütün bunlar bununla mümkün oldu. Bunu elden bırakmayacağız arkadaşlar. Etnik kimliklerimizi milli kimlik yapmak, tekrar ediyorum, buna kategorik olarak itiraz edemem. Ama yöntemi de var bu işin. Yönteminize baktığımda dünyanın en iğrenç yöntemini görüyorum. Bir zamanlar şöyle ifade etmiştim. Bu Kürtlerin millet olma sancısıdır ve Türklerin rahminde hissediliyor bu sancı. Ve bizim rahmimizi parçalamaya çalışıyorlar. Hayır, buna izin vermeyeceğiz. Öyle bir borcumuz da yok. Kimseye yeni bir millet yaratmak için borcumuz yok. Bizim milletimiz var. Bütün etnik kimliklerimiz de bu millete dahiliz biz. Çünkü biz millet dediğimizde aklımıza artık başka bir hikaye gelmiyor. Önümüze baktığımızda ortak çıkarlarımızı, arkamıza baktığımızda da ortak hikayelerimizi görüyoruz. Böyle olmamız lazım. Ancak böyle olduğu zaman dünyanın bütün iniş çıkışlarında bir arada kalarak, ortak çıkarları önceleyerek hayatta kalabiliyorsun. Böyle yapamayanlar hayatta kalamıyorlar işte. Ne oluyor? Afganistan'da olduğu gibi uçakların iniş takımlarına tutunarak o ülkeyi terk etmeye çalışıyorlar. Bunu mu istiyorsunuz? Bakın size şimdi bir pasaj okuyacağım. 100 yıldan uzun süre önce, yaklaşık 120 yıl önce Türkiye'de bulunmuş bir İngiliz diplomat diyelim, başka ünvanları da var, tarafından, Charles Eliot tarafından yazılmış Turkey in Europe isimli bir eser. İyisiyle kötüsüyle, yani hani böyle çok aşırı Türk dostu da diyemeyiz ama ben çok isabetli bir gözlem gördüm o kitapta. Zaman zaman yeriyor, zaman zaman övüyor Kürtleri ama Türkleri çok iyi tanıdığını gördüm o kitapta. Türklerle ilgili bir tarifini okuyacağım. Küçük bir pasaj. Kitabıma da koymuştum bunu çevirip. Diyor ki Charles Eliot, her Türk asker doğar ve başka mesleklere ekseriyetle geçim sıkıntısına düştüğü için yönelir. Ama bir savaş ihtimali doğmaya görsün. Bu bir ayaklanma bile olsa o vurdum duymaz köylü bir anda uyanır ve şaşırtıcı bir teşkilatlanma ve tedbirler bulma kudretiyle, evet, şaşırtıcı bir vahşet sergiler. Sıradan Türk dürüst, güler yüzlü bir ruhtur. Çocuklara ve hayvanlara iyi davranır. Epey sabırlıdır. Ama savaşçı ruhu uyandığında Hunların yahut Cengiz Khan'ın savaşçılarına döner ve merhamet etmeden, kimseyi ayırmadan katleder, yakar, mahveder. Siz bu Türk'ü uyandırmaya çalışıyorsunuz. Bugün bir dostumuz sosyal medyada çok güzel bir laf etti. İlham da verdi bana. Türklerden nefret ettikleri kadar Türklerin onlardan nefret etmesini istemezlerdi. Bundan korkarlardı diyor. Elhak korkarlardı. Böyle mi olalım? Türk yok deyip duruyorlar. Mesela ya bir şey diyorsun. Mesela biri diyor ki ben Kürdüm. Aa süper Kürtsün. Biri Arnavut'um diyor süper Arnavut. Biri Çerkez'im diyor süper. Biri Boşnağım diyor süper. Biri çıkıp ben Türk'üm deyince Türk yok bir kere. İşte genetik Türk yok bilmiyorum. Lan öbürünün genetik belgesi mi var? Öbürünün şeceresi mi var yani hani Kürt damgası mı var? Allah Kürt damgası mı yapmış bunu? Ya da Boşnak damgası mı var mesela?
Yahut bir tartışmalı bir şey varsa hep gayri Türk'e bağlanıyor nedense. Tarihte bir değer varsa. Türkler bunu yapamaz. Böyle bir şey olamaz. Başkasınındır o. Aynısını ona yap. Vay benim kültürümü inkar ediyorsun, vay benim kimliğimi inkar ediyorsun diye tutuşuyorlar. E şimdi bir yerden sonra Türk'ün ayranı kabardığında ne olacak? Bunu mu istiyorsunuz? Bunu da yapar Türkler. Bu arada ben de yaparım. Çünkü girişte izah ettiğim gibi eğer benim kimliğim tehlikedeyse kardeşim kavgada yumruk sayılmaz. Ben senin iyiliğini, güzelliğini, haklılığını, doğruluğunu da gözetmem. Çünkü artık bu bir varoluş savaşı seviyesine gelmiştir. Niye buna getirelim? Biz varoluş savaşımızı verdik arkadaşlar. Ve şükür ki hem yabancıya karşı hem içeridekilere karşı verdik ve kazanarak çıktık orada. Bu hikayeyi biz yazdık. Neden mesela Suriye'de, Irak'ta bunlar yaşanıyor da İran'da bunlar yaşanıyor da Türkiye'de yaşanmıyor? Türkler kendi sınırlarını kendileri çizdiler çünkü. Kanlarıyla çizdiler. Birilerine edilgen şekilde sınırlar çizdirmediler. Bu hikayeyi verdik, var olma savaşını verdik. Neden yeniden irtica yapıp geriye dönüp yeniden bir varoluş savaşı verelim? Niye olduğunu söyleyeyim size. Rahat batıyor, insanlar unutuyor. Nereden geldiğimizi, nasıl bu değeri inşa edebildiğimizi unutuyorlar. Buna neleri borçlu olduğumuzu unutuyorlar. Rahat batıyor ve diyorlar ki ya bir de böyle olsun. Ya öyle olmuyor. Öyle olmuyor işte. Zannediyorsunuz ki Türklüğü mesela bir grup Kemalist subay icat etti, topluma dayattı. Ulan satır satır yazdık, sayfa sayfa yazdık. 1500 yıl önce gördüğüm bir metin var. Metnin aynısını Anadolu'da bir köylü söylüyor ya sana. Bu tesadüf mü kardeşim? Bu adam tesadüfen mi Türk oldu? Karaçay destanında geçen ifadenin aynısı Alevi semahında geçiyorsa ve burada difüzyon olmadığına eminsek, Karaçaylarla kimsenin difüzyonu yok çünkü. Etkileşimleri yok. Bunu nasıl açıklayacağız? Mesela yine bir Karaçay destanında diyor ki, cavları bile uruşta kim ölse de ol teyrine cuvuku bolgandı. Yani düşmanları, cavları dediği yağıları yani düşmanları ile savaşta kim ölürse o Tanrı'nın akrabası olurdu. Sonra çıkıyor Arif Nihat Asya ne diyor? Tanrı ile akrabalıkları yakındanmış diyor. Arif Nihat Asya o Karaçay metnini okumadı arkadaşlar. O Karaçay metni Arif Nihat Asya yaşarken bilinen bir metin değildi. Niye aynı imgeyi kullanıyor? Çünkü özünde var, kültüründe var bu. Mesela konuşacağız şimdi şeyle, Özkul Çobanoğlu konuk olacak. Zannediyorum gelecek hafta sonuna doğru Cuma gibi çıkar o videomuz. Türk kültürünü konuşacağız. Türk kültürünün kodlarını konuşacağız. Ya buradan bile vuruyorsunuz Türkleri. Sürekli bir saldırı, sürekli bir saldırı. Türk de bir yerde çekecek emaneti, kuracak adaleti arkadaşlar. Neyse çok sinirlendim. Yarın yine görüşeceğiz. O zaman da kendinize iyi bakın.